Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Eylül Çarşamba iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki futbol programı bülteniyle oluşturdum. Kasa katlama, banko maç, iddaa analiz ve iddaa yorumları kazanan popüler bahis hazır videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendimin iddaa fikstür bülten listesiyle oluşturup oynadığım, kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, rekabet geçmişi, sakat ve cezalı, son maçlar, kadro, diziliş, form durumu, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadığım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat sıfır beşte Amerika Birleşik Devletleri M L S Ligi'nde Seattle'la Cincinnati karşı karşıya geliyor. Seattle otuz bir karşılaşmada on iki galibiyet, üç beraberlik, on altı mağlubiyet aldı, kırk dört gol attı, kırk iki gol yedi, otuz dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Whitecaps'e iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi K G var, bir tanesi K G yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise beş tanesini de iki buçuk gol üstü Seattle Sounders tamamladı. Cincinnati'ye baktığımızda otuz bir karşılaşmada on bir galibiyet, on iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. elli altı gol attı, elli gol yedi, kırk beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Real Salt Lake'i iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini K G var, iki tanesini K G yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat sıfır beşte Amerika Birleşik Devletleri M L S Ligi'nde oynanacak olan Seattle Sounders Cincinnati karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst.
Finlandiya Veikkausliiga'da saat on sekizde H I F K'la Ilves karşı karşıya geliyor. Ilves yirmi üç karşılaşmada altı galibiyet, yedi beraberlik, on mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, otuz dokuz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendinde V P S'ye üç ikilik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol var, bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Ilves. H I F K'ye baktığımızda yirmi üç karşılaşmada bir galibiyet, altı beraberlik, on altı mağlubiyet aldı. on altı gol attı, elli iki gol yedi, dokuz puan topladı. Form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Oulu'ya dört birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda beşini de karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on sekizde Finlandiya Veikkausliiga'da oynanacak olan H I F K Ilves karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on sekizde Inter Turku ile Haka Finlandiya Veikkausliiga'da karşı karşıya geliyor. Haka yirmi iki karşılaşmada on bir galibiyet, dört beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. otuz altı gol attı, otuz sekiz gol yedi, otuz yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Lahti'yi bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Haka. Inter Turku ise yirmi iki karşılaşmada dokuz galibiyet, beş beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. kırk gol attı, yirmi sekiz gol yedi, otuz iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Ilves'te bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol var, bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on sekizde Finlandiya Veikkausliiga'da oynanacak olan Inter Turku Haka karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on sekizde Lahti ile V P S Finlandiya Veikkausliiga'da karşı karşıya geliyor. V P S yirmi üç karşılaşmada yedi galibiyet, dört beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. kırk iki gol attı, otuz sekiz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Ilves'i üç ikilik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini K G var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı.
Lahti ise yirmi üç karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, kırk dokuz gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Mariehamn'a altı sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Lahti ile V P S arasında saat on sekizde oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on sekiz otuzda Veikkausliiga'da Mariehamn'la Oulu karşı karşıya geliyor. Oulu yirmi üç karşılaşmada dokuz galibiyet, altı beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. otuz dokuz gol attı, otuz altı gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi yeni H I F K'ı dört birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Mariehamn ise yirmi üç karşılaşmada yedi galibiyet, altı beraberlik, on mağlubiyet aldı. otuz bir gol attı, otuz üç gol yedi, yirmi yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Lahti'yi altı sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini K G var, iki tanesini K G yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Mariehamn. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Veikkausliiga'da oynanacak olan Mariehamn A C Oulu karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmaya, olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre rahatlıkla oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkini tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko iddaa tahminleri videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.